Kanalımızdaki yorumlar, analizler ve tahminler kişisel görüşlerimizi içerir ve sadece genel bilgi verme amacı taşır. Tahminlere dayanarak yapacağınız bahislerin sonuçlarından kanalımız sorumlu değildir. Bahisleriniz konusundaki kararlar tamamen size aittir ve oluşabilecek zararlardan kanalımız sorumlu tutulamaz.
Evet sevgili dostlar, yeni programımıza hoş geldiniz. on altı Aralık Cumartesi iddaa tahminleriyle karşınızdayım. Öncesinde kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bu görüş ve önerileriniz bizler için çok önemli. Ee, sizlere yedi tane karşılaşma hazırladım. Bunları değerlendireceğiz. Arkadaşlar, profesyonel seviye gruplarımıza gelmek isteyen dostlarımıza kampanyamız devam ediyor. Sadece Joker'in Joker profesyonel seviye grubunda ama. Benim nacizane grubum artık fiyatı değişti arkadaşlar. Çünkü tamamen profesyonel olarak çalışacağız. Tabii ki de gelmek isteyen olursa iletişim adreslerimize bizlere ulaşabilirler. Haberdar olabilirler. Ultra Express grubunu açtık arkadaşlar. Buradan hayırlı olsun diyorum üyelerimize. Biraz fiyatı yüksek gelebilir. Ama şunu söyleyeyim sizlere. Bakın ben normalde beni bilen bilir. Yüzdelik bir kısım vermem. Onu söyleyeyim sizlere. Ama şu kadar iddialıyım ki, ki herkes görüyor. Bütün üyelerimiz de biliyorlar. Ee, Ultra misli kuponlarımız sürekli kazanmaya devam ediyor. Ve güzel bir şekilde karda oluyor arkadaşlar. Şu anda Aralık ayı bitmemiş durumda. Ve ayın yarısına geldiğimizde normal misli kuponlarımızın e, aylık şu anda artıda olan kasası üç bin altmış T L. Onu söyleyeyim. Ultra misli kuponlarımız şu anda yirmi iki bin iki yüz yirmi iki T L'de. Üyelerin tek tek kasalarını tutuyorum arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim sizlere. yüzde doksan doksan beş başarı vardır. Kasanız hiçbir zaman ekside olmaz. İki günde, bakın iki günde paranızı çıkartırsınız. Verdiğiniz paranızı. Bu kadar net bir şekilde söyleyeyim. Bu kadar, o kadar iddialıyım yani. İddialıyız. İnşallah yüzümüz kara çıkmaz tabii ki de her zamanki gibi. Güzel kazançlar sağlarız. Yolumuza dolu dizgin devam ederiz diyorum arkadaşlar. Instagram adreslerimiz Bay Tahmin T V ve Bay Joker on altıyı takip etmeyi unutmayalım. Skor sorusu olacak arkadaşlar cumartesi gününden. Atletik Bilbao, Atletico Madrid maçının skorunu bilen iki kişiyi Joker'in profesyonel grubuna Joker profesyonel seviye grubuna dahil edeceğiz. Bir haftalığına misafirimiz olacak arkadaşlar. Ee, Ultra Express'e alamam şu anda. Tabii ki de onu şey yapacağız. E, ileriki dönemlerde gelen beğeniye göre, etkileşime göre onu da söyleyebilirim. Yani kampanyası dışı burada e, hediyesini yaparız, açıklamasını. En az bir bu videoyu otuz beğeni gelirse bir sonraki videomuzda Ultra Express'in demiş olduğum grubun bir hafta misafirini yapacağız. Etkileşim iyi olursa. Onun haricinde etkileşim gelmezse arkadaşlar, videoyu beğeni gelmezse ya da işte atıyorum yorumlara skor tahminlerinizi belirtmezseniz o kampanyayı, o hediyeyi yapmam arkadaşlar. Boş boşuna şey yapmak istemem. Ee, sizlerden ricam nokta dolusu yorumlarınızı yapın arkadaşlar. Skor tahminlerinizi belirtin yorumlar kısmına. Ve videomuz, videomuzu beğenmeyi de unutmayalım. Bu beğeniler bizi YouTube'un algoritmalar kısmında ön plana çıkarıyor. Ve siz sesimizi daha çok kişiye duyurmamızı sağlıyor arkadaşlar. İlk mücadelemize geçelim. Saat on beş otuzda oynanacak Ipswich Town Norwich City mücadelesinde baktığımızda Ipswich yirmi bir maçta elli puan, elli bir puan aldı ve güzel bir şekilde dolu, dolu dizgin yoluna devam ediyor. Norwich'e baktığımızda yirmi bir, yirmi bir maçta dokuz galibiyet, üç beraberlik ve dokuz mağlubiyet attı, aldı. otuz, otuz yedi gol yedi, otuz yedi gol attı ve otuz puanda on birinci sırada bulunuyor. Gol yemekten ve gol atmaktan çekinmeyen bir takım Norwich. Onu söyleyeyim sizlere. Ipswich'e baktığımızda zaten inanılmaz bir şekilde hala devam ediyor yoluna dolu dizgin. Leicester City'nin puan kaybetmesini bekliyor arkadaşlar. Tam dibinde. Evinde oynamış olduğu mücadele burada kazanır mı? Evet. Kazanabilir. Zaten aşırı derecede favori. Burada değil mi? Ama ben size bir otuz altılık falan bu oranlara gitmeyeceğim arkadaşlar. Benim size önermiş olduğum oran iki buçuk üstünde karşılıklı gol var. bir altmış birlik bir oranı var. Yani bu maçtan iki birlik, üç birlik falan bu skorlarda geçmesini bekliyorum. Yani onu söyleyeyim sizlere. Alternatif tercihim çok güzel böyle oranı var arkadaşlar. Bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Tekli bahislerinizde ya da atıyorum yirmi liralık otuz liralık kuponlarınızda bu tercihi de değerlendirebilirsiniz. iki buçuk üstünde Ipswich galibiyet. Dediğim gibi iki bir ya da üç birlik bir galibiyet bekliyorum. Ana tercihim iki buçuk üstünde karşılıklı gol var. bir altmış. Alternatif tercihim maç sonucu bir ve iki buçuk üst. bir seksen iki. Bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. <clears throat> Pardon. Geçelim bir diğer mücadelemize. Newcastle United Fulham mücadelesi. Arkadaşlar Newcastle yirmi altı puanla yedinci sırada. Fulham ise yirmi bir puanla onuncu sırada bulunuyor kendisi. Ve Fulham geçen hafta gerçekten güzel bir galibiyet almıştı. West Ham United gibi rakibi karşısında evinde beş sıfırlık bir galibiyeti vardı. Çok güzel bir futbol oynadı. Futbolda oynatmadı West Ham'a. Newcastle'da çöküşler devam ediyor. Everton üç sıfır yenilmişti ki biz o maçta ne değerlendirmiştik? Everton bu maçı kazanır demiştik. Bakın arkadaşlar, kazanabilir demiştik. Değil mi?
Niye? Everton'ın oynamış olduğu futbolu beğeniyordum. Bakmayın işte on puan silindi falan fair play çerçevesinde vesaire vesaire. on puanı silmişlerdi. Takım ama gerçekten iyi Everton. Özellikle son dönemde oynamış olduğu futbol çok iyi. Newcastle'ı bu şekilde bulmuşken yatırır demiştik. Yere yatırır döver demiştik. E ne vermiştik tercihimiz? Everton galibiyeti değildi. iki üç gol aralığı demiştik. Maç ne oldu? üç sıfır bitti. Çok güzel bir şekilde burada bahisimizi almıştık arkadaşlar. Şimdi burada baktığımızda Fulham buradan galibiyet alır mı? Deplasmanda. Alabilir arkadaşlar. Newcastle böyle bulmuşken. Alabilir mi? Muhtemel aslında olması gereken skoru ben size söyleyeyim. iki sıfır ya da iki birlik Newcastle United galibiyeti. Artık bir yerden sonra patlama yapması gerekiyor. O maç bu maç mı? Evet. O maç bu maç arkadaşlar. Bunu söyleyeyim size. Newcastle'dan net bir şekilde iki sıfır ya da iki birlik bir skor bekliyorum. Ana tercihim. Ben bu maçı ideal kuponlarımı almam. Bakın onu söyleyeyim sizlere. Alternatif kuponlarımı da alırım. İşte yirmi lira, otuz lira öyle denemeler yapıyorum ya ben. on oran, on beş oranlık denemeler yapıyorum yani. İşte ücretsiz Telegram grubumuzda arkadaşlarımız biliyorlar. Yani o şekilde denemeler yapıyorum. O kuponumu alırım bu maçı. bir doksan sekiz. dört buçuk altında Newcastle United galibiyeti denenebilir. Alternatif tercih iki üç gol aralığı bir seksen üç. Bu da çok güzel bir orana tekabül eder arkadaşlar. Bunu da bu şekilde değerlendirebiliriz. Geçelim Hull City Cardiff mücadelesine. İngiltere Championship. Niye ben bu maçı aldım? Hull City'nin gerçekten oynamış olduğu futbolu beğeniyorum arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Güzel futbol oynuyor, açık futbol oynuyor. Cardiff karşısında bence çok net bir şekilde galibiyete uzanır burada. otuz üç puanlı yedinci sırada. Bu maçı yener, kendini beşinci sıraya atar. Onu söyleyeyim sizlere. Cardiff baktığımızda üst sırada zorlamaya çalışan bir ekip. En azından playoff kovalayayım düşüncesinde olan takım görüntüsünde. Değil mi? Bizim buradaki tercihimiz bu maçı da dört buçuk altında Hull City galibiyeti diyorum arkadaşlar. Çok güzel, çok temiz bir oranı var. bir seksen sekiz. Denenebilir. Alternatif tercihimde de bu mücadeleden dediğim gibi iki sıfır iki birlik bir galibiyet bekliyorum. iki üç gol aralığını önereceğim. Onun da oranı bir yetmiş altı. Yani bunu da bu şekilde değerlendirebiliriz. Çıktık. Geldik İspanya Bundesliga, pardon İspanya La Liga, Bundesliga diyorum. İspanya La Liga'ya. Atletik Bilbao, Atletico Madrid. Günün skorunu sorduğumuz mücadele. Dediğim gibi bu maçın skorunu bilen iki kişi Joker'in, sevgili dostum Joker'in, ona, ona da buradan selamlar olsun. Joker'in grubuna bir haftalığına misafir edeceğiz arkadaşlar. İki kişiyi bu maçın skorunu bilen iki dostumuzu. Şimdi bu maçta fazla uzatmak istemiyorum lafı. Ne olacaktır arkadaşlar? İlk önce senaryoya gelelim. Maç başladı değil mi? Bir sağdan bir soldan Atletik Bilbao hücumlarını izleyeceğiz. Iñaki Williams, Nico Williams. Ama eksiği var. Çok önemli bir eksiği var Bilbao'nun. Guruzeta yok. Forvet Guruzeta sakat gözüküyor arkadaşlar. Atletico Madrid'de önemli bir eksik bulunmuyor. Onu da söyleyeyim sizlere.
Atletik Bilbao ilk gol atar. Kapanmaya çalışır ama kapanamaz. Atletico Madrid'in hücumunu çok beğeniyorum arkadaşlar bu sezon. İnanılmaz güzel derecede hücum yapıyor. Atletico Madrid ilk yarıdan atamasa da ikinci yarıdan bir gol atar arkadaşlar. Sizlere önerim karşılıklı gol var. bir elli. Çok temiz bir oranı var. Ha ne olur sistem kuponlarını ne derseniz derseniz arkadaşlar. Skor oynayalım bu mücadele. bir bir. Bunu da bu şekilde değerlendirebiliriz. Dediğim gibi bir birlik bir skor bekliyorum. Bir tarafa dönerse iki bir şeklinde biter. İdeal tercihim karşılıklı gol var. Bunu da buradan söyleyeyim sizlere. Premier Lig'e geri döndük. Burnley Everton mücadelesi. Tamam. Saat yirmi otuzda oynanacak karşılaşma. Everton yoluna doğru düzgün devam ediyor. Güzel galibiyetleri aldı. Ve şu anda küme düşme potasından çıktı ve kendini üst sıralara atmak istiyor ki bunu başarabilir. Burnley yener mi deplasmanda? Yener. Bunu söyleyeyim sizlere. Bu maçı alır, on altı puanı yapar, on beşinci sıraya kadar yükselir. Everton. Bu sezon için pek fazla bir ümit beklenmez ama seneye bu kadroyu koruyup tekrardan güzel işler yapar diyorum arkadaşlar. Şimdi buradaki bizim tercihimiz ne olacak? Deplasman bir buçuk üst. Everton'dan rahat bir şekilde iki gol bekliyorum arkadaşlar. Bunu söyleyeyim sizlere. Oranı bir doksan iki. Muazzam müthiş oranı var. Deplasman bir buçuk üstünü önereceğim. Ee, bir sıfırda kalan olur diyen arkadaşlarımıza da burada maç sonucu ikiyi önerebilirim. bir seksen yedi. Ben oran arttırmak amacına gittim deplasman bir buçuk üstüne. Ama aklımdaki skor iki sıfır, iki birlik bir Everton galibiyeti olacaktır. Evet, diğer maçımıza geçelim. İspanya La Liga'dan Sevilla Getafe mücadelesi. Sevilla için işler çok zor arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Çırpınıyor küme düşme potasında. on üç puanla on altıncı sırada. Celta Vigo en yakın rakibi Celta Vigo on puanla on sekizinci sırada. Arada üç puan var. İşleri çok zor. Bu maç Şampiyonlar Ligi dönüşünde baktığımızda arkadaşlar Lens'e iki bir kaybetmişler değil mi? Artık ligi düşünüyorlar. Onu söyleyeyim sizlere. Bu maçı yenecek mi? Yenecek bence. Ev sahibi bir buçuk üst ya da dört buçuk altında Sevilla galibiyeti. Erken goller çıkmazsa. Onu söyleyeyim sizlere. Erken gol çıkmadığı takdirde Sevilla bu maçı bir sıfır, iki bir o ayarda bitireceğini düşünüyorum. Burada galibiyet alacaktır arkadaşlar. Puanını on altı yapıp biraz daha kurtul, biraz daha nefes almak isteyecektir. Getafe karşısında tercihim bu yönde. Ve son karşılaşmamız günün en son maçı yirmi üçte oynanacak Fransa Lig birden Lens Reims mücadelesi olacak. Güzel bir karşılaşma, keyifli bir karşılaşma izlenebilir. İzlenmesi güzel bir keyifli karşılaşma. yedinci sırada yirmi üç puanla bulunuyor Lens ve Reims sekiz, sekizinci sırada yirmi üç puanla bulunuyor. Değil mi? Çatapat rakipler. Baktığımızda son karşılaşmalarında Paris Saint-Germain'e üç sıfır yenildi. Akabinde Reims'a, Rennes'e üç bir yenildi. Strasbourg'u iki bir yendi. Nice'a iki bir yenildi arkadaşlar. İnişli çıkışlı performansı devam ediyor Reims'in. Lens'e baktığımızda Dediğim gibi bir, bir önceki karşılaşmada Sevilla'yı kendi sahasında Şampiyonlar Ligi'nde iki bir mağlup etmeyi başarmışlardı. Değil mi? Yorgun bir Lens, Lens gelecek. Reims bu yorgun Lens'e karşı fırsat ya da şöyle söyleyeyim, gol bulabilir mi? Bulabilir. O potansiyel var Reims'ta. Değil mi? Şimdi Rennes şey pardon Lens maçı başlayacaklar arkadaşlar. Senaryo bu şekilde anlatayım ben size. Lens biraz orta sahada top çevirmeye çalışacaktır. Bulduğu boşlukları uzun paslı, diagonal pasla doldurup kaleye gitmeye çalışacaklar ve sonuç almaya çalışacaklardır. Reims dönen topları kontradan gol atar mı? Atar. Reims'in kontratak futbolunu beğeniyorum arkadaşlar. Geçiş kontralarında inanılmaz derecede iyi oynayan takımlardan bir tanesi. Reims'in burada bir golü var. İlk yarıda olması da ikinci yarıda. Lens'ten de bir gol bekliyorum arkadaşlar. En az. Bu mücadeledeki benim tercihim biraz oran arttırmak amacına gittim burada. bir seksen orana tekabül eden iki buçuk üstünde karşılıklı gol var diyorum. bir seksen. Lens'ten zor bela, zor bela galip gelmesini de bekliyorum. iki bir. Karşılıklı gol var olmazsa iki sıfır. Bu maç bu şekilde biter arkadaşlar. Alternatif kuponlarınıza, sistem kuponlarınıza da iki üç gol aralığını önerebilirim. Oranı bir seksen bir. Dediğim gibi aklımdaki skor net bir skor. iki bir Lens galibiyeti olacaktır arkadaşlar. Sizlere hazırlamış olduğum yedi tane karşılaşmalar bu şekildeydi. Kendimce nacizane analizlerimiz, analizlerimi aktarmaya çalıştım. Benle aynı fikirde olan karşılaşmaları alın arkadaşlar. Benle aynı fikirdesiniz, o karşılaşmaları alın. Zıt düşündüğümüz karşılaşmalar varsa almayın arkadaşlar. Ya da sen o tercihe güveniyorsan o tercihi alırsınız. En son karar sizin. En önemli tabii ki de karar, karar sizin. Videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayalım. Ve yorumlar kısmına görüş ve önerilerinizi Atletik Bilbao Atletico Madrid maçının skorunu yorumlar kısmına bırakalım. Etkileşim olması amacından. Bu videoyu otuz like gelirse eğer cumartesi günü Ultra Express'te paylaşmış olduğum Ultra Misli kuponun cumartesi günü saat en erken on iki ya da birde ücretsiz Telegram kanalımızda paylaşacağım arkadaşlar. otuz beğeni gelirse. Söyleyeceklerim bu kadar da her şey gönlünüzce olsun. Şans yanınızda olsun.
Lütfen abone olmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın.